Dünya Savaşı kapıda. Yani bunun sürecinde, devamında bir dünya savaşı olur mu, olmaz mı? Yani şartlar o kadar uygun ki dünya savaşı olması için. Olmasın, canlar uçmasın. Ama öyle parçaladılar, böldüler ki dünyada o kadar dengesiz bir zengin, fakir veya yoksul bir denklemi bozdular ki dünyanın dengesi bozuldu. Dünyanın kafası dönüyor. Durdurun dünyayı, başım dönüyor diyor yani. Şimdi baktığımız zaman Dünya Savaşı zaten <laughs> Üçüncü Dünya Savaşı ekonomik olarak yıllar önce başladı zaten. Bunlar ateşli savaşlar, ekonomik savaşlar. Ülkelerin birbirine özellikle diz çöktürme savaşları. İşte Amerika, Çin, Çin, Amerika, işte Rusya, Orta Doğu, Avrupa. Müthiş bir savaş var aslında. İnanılmaz bir savaş. Savaşlar böyle bazen silahla tetikli olmuyor, bombayla olmuyor. Yani bir ülkeye çökecekleri zaman bir yaptırım, parayı elinde tutanlar, ekonomiyi yönetenler, dünyayı yöneten beş altı varlıklı insan, bunlar istedikleri ülkeye çöküyorlar. Soros diyorlar, çöküyorlar. Özgürlük deyip çöküyorlar. Burada ekonomik savaşlar devam ederken dünya resmen nükleer bir savaşla karşı karşıya gelebilir mi? Savaş olabilir mi? Evet, o kadar yakın ki bu savaşlar. Avrupa çok gergin, Çin de çok gergin, telaşlı. Mesela şöyle söyleyelim. Hürmüz Boğazı'ndan petrol geçişi olmazsa dünyanın yüzde yirmi petrol ihtiyacı oradan gidiyor. Dünyadaki petrol Avrupa'da, Çin'de, orada burada bir hafta, on gün kilit. Arabalar yürümez, fabrikalar çalışmaz, hiçbir şey olmaz. Dünya ekonomik savaşı bu aslında. Onun için o Hürmüz Boğazı konusunda Amerika da etkilenir, Avrupa da etkilenir. Burada en karlı çıkacak kim olur biliyor musunuz? Maalesef Rusya olur. Rusya'nın elindeki petrol değerleri yükselir fiyatların artmasıyla beraber. Ve Rusya da aslında izliyor, bakıyor, biraz bu işten memnun gözüküyor. Ama kontrollü bir şekilde takip ediyor.